Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar ablam gelin Duman'ı biliyorsunuz. Duman öldü. Şimdi yavrudan yeni bir köpek yetiştirdiler. Yeğenim iddia etti. Benim köpeğim daha sert dedi. <laughs> Getir görüştürelim dedi. Şimdi Panzer ayı panzerle oraya gidiyoruz. Ayı panzer düzgündür, tamam mı? Gel. Tabi giderken şurada da köpekler var. Onlarla da karşılaşabiliriz. Panzer'in hal ve hareketlerine yine bakarız. Arkadaşlar şu anda panzer köpeği görmedi. <laughs> Gördü. <laughs> Ne oğlum la? Diğer yanındaki köpek yok. O olursa müdahale ederdim de şimdi bunda sıkıntı yok. Panzer, panzer. Vay eşek vay. Hayvan yanında küçücük kaldı vallahi. <laughs> Gel. Evet. <laughs> Hayır hayır hayır. Panzer gel buraya panzer. Panzer. Ula yavrum. Bu benim gözüme niye önceden büyük gözüktü la? Kara göz. Kara göz. Gel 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 gel. Gel kara göz gel. Gel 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 gel. Ula yavrum bu. Yok yok çok sert. Yok yok dayım yok. <laughs> Ali sertliği görüyor musunuz arkadaşlar? Dur Aleyna bir dakika. Arkadaşlar sertliği görüyor musunuz? Bakın. Aleyna bu benim gözüme geçen acayip büyük gözüktü. Ben de panzeri getirdiydim. Bu bizim adını sen getir. Panzer gibi bir şeymiş ya. Allah Allah. Bu benim gözüme niye büyük gözüktü geçen ya? Geçen Bozo'yla geldiğimizde Bozo'ya hırlıyordu arkadaşlar. Acayip gözüme büyük gözüktü. Neyse bir arada panzerinden geliriz arkadaşlar ya. Karagöz. Bak bak sana çağırıyor sana. Gel gel. Gel. <laughs> Çok da sert arkadaşlar. Öyle böyle değil yani. Bakın. E oğlum ha. E oğlum ha Karagöz. Gel gel. Gel. <laughs> Arkadaşlar vallahi hata yaptık. Neyse bir dahakine şeyle gelelim ya. Adını siz getirin. Hançerle gelelim. Vallahi Karagöz ben seni geçen niye bu kadar büyük gördüm la? Dürzü. Değil mi? Sen bizim hançer kadar bir şeymişsin la. Hatta hançer bundan biraz daha büyük.
Ya işte köpek köpeğin yanına gelmeyince anlaşılmıyor arkadaşlar. <laughs> Vallahi inanın ben panzerle eşdeğer tuttuydum geçenki gördüğümde. Allah Allah. Bunu yavruluktan büyüttüler arkadaşlar. Yeğenim büyüttü. Bakın arkadaşlar. <laughs> Hazırda duruyor yani arkadaşlar, öyle boşta değil. Vallahi bir duman gitti, bir duman geldi. Bak. <laughs> Yok yok, yaşına göre, ayına göre şey iyi Aleyna.
Aynen dayı.
Sert yani. Maşallah. Karagöz. Aleyna çağırala.
Karagöz, Karagöz, Karagöz.
Bakın arkadaşlar. Hop. <laughs> Vallahi hemen Aleyna sadece sana şey diyor değil mi?
Aynen aynen.
Hiç annene babana Mehmet'e yok.
Yok.
<laughs> Sadece Aleyna yetiştirdiği için arkadaşlar.
Sadece ben.
Bir de şöyle bir şey olmuş arkadaşlar. Ondan da bahsedeyim hemen. Bu Karagöz hastalandığında yani gençliğe tutulmuş arkadaşlar. <laughs> Aleyna başında oturmuş. Sabahaca ağlamış. Ondan sonra düzelmiş. Değil mi Aleyna? <laughs> Gülüyor.
Parol içittim ben ona zorla.
E?
Parol içittim.
Parol mu verdin? Ama <laughs> bak, direkt onun sesini duyunca kapıya gidiyor arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar gerçekten hançer kadar bir şeymiş. Şu alakupağın yanına doğru gidecektim ama çok uzakta duruyor. Baba baba baba. Köpeğe koşuyor. Gel gel bozo. Bozo ne lan? <laughs> Panzer. Ha geliyor geliyor, panzer geliyor. Buraya gelmişken şöyle aşağıdan gideyim dedim arkadaşlar. Bunlar havluyor havluyor, hiç yaklaşmıyorlar. Hem panzer, hadi suyun içi de gidelim hadi. Hadi oğlum.
Panzer yürü oğlum, Panzer yürü oğlum. Gel Panzer. Hayır. Şşş. Hey. Şşş. Hayır. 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 Gel Panzer. Hayır. Hayır. Şşş. Hayır oğlum, hayır. Panzer. Panzer. Hayır. Hayır oğlum. Hayır. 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 Gel oğlum. Gel buraya. Yürü. Yürü. Hayır. Gel. Hayır. Dur. Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Tamam gel. Gel. Tamam. Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Panzer. Arkadaşlar şimdi Panzer yavru olduğu için bakın ben duruyorum, benden destek alıyor. Tekrardan. Şu köpek de güzelmiş maşallah. Hey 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 hey. Tamam. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Boş. Panzer. Ayı. Ayı. Evet Panzer. Eğer oradaki kalabalık köpekler sana dalsaydı karşılık verir miydin oğlum? Hadi bu soru da takipçilerimize gelsin. Panzer karşılık verebilir miydi? Verir miydi? Bu soru da size gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten inanın ablam gelin yani yeğenimin köpeğini gözüme çok büyük gelmişti geçen. Dedim panzerden gideyim dedim. Hani hançer falan o gözüme büyük geldiği için yanlarında ufak kalabilir dedim. Vallahi tam tersi oldu. <laughs> Neyse bir günde hançerden gideriz arkadaşlar yanına. Şöyle ufaktan Şöyle şöyle gittim arkadaşlar. Şu taraftan geldim. Dedim en azından ufaktan da olsa bir video yapabiliriz arkadaşlar için. Tamam lan dürzü. Ama kukluyordu arkadaşlar panzer. Yalana gerek yok. Şimdi o kadar köpek geldi ama tamam kuyruğu biraz indi ama kukluyordu arkadaşlar. Yani dediğim gibi onlar dalsaydı acaba panzer dalar mıydı? Bu soru da size kaldı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.